Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda dolaşım sistemine bir giriş yapacağız. Öncelikle kısaca dolaşım ne işe yarar onu bir anlatalım. Vücut hücrelerimizin arkadaşlar oksijene ihtiyacı var, besine ihtiyacı var. Bunları kullanarak atık maddeler oluşturuyorlar. Yani karbondioksit ve atıklar oluşturuyorlar. Sonuçta bu oksijenin, besinin onlara ulaştırılması gerekiyor. Atıkların da hücrelerden uzaklaştırılması gerekiyor. Bunu dolaşım sistemi yapıyor arkadaşlar. Bir de şundan da kısaca bahsedelim. Canlılarda görülen dolaşım çeşitleri var. İki çeşit dolaşım var arkadaşlar canlılarda. Açık dolaşım ve kapalı dolaşım şeklinde isimlendiriliyor. Aralarındaki fark şu, kısaca söyleyeyim. Eğer kan vücut boşluğunda dolaşıyorsa, damardan dışarı çıkıyorsa bu açık dolaşımdır. Ama kan hiçbir şekilde damardan dışarı çıkmıyorsa, hep damar içinde dolaşıyorsa bu kapalı dolaşımdır. Omurgasızların çok büyük bir kısmında açık dolaşım varken tüm omurgalılarda kapalı dolaşım vardır. Bazı omurgasızlarda da yine kapalı dolaşım görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra biz insandaki dolaşım sistemine devam edelim. Ne göreceğiz burada? Tabii ki temelde bir kalp dolaşımın organı. Buna bağlı damarlar ve içeride dolaşan kan sıvısından bahsedeceğiz. Bu tarafta sadece kalbin yapısını anlatacağım. Şimdi kalbimizin tam anatomik şeklini çizmeyeceğim. Hem çok zor hem de anlaması zor oluyor. Daha basit bir şekilde kalbin bir çizimini yapacağım. Bunun üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 4 odacıklı bir kalbimiz var. Bunu böyle enine kesmişiz gibi düşünün. Burası kas tabakası. Bu taradığım bölgeler iki kulakçık, iki karıncıktan oluşan bir kalbimiz var. Şimdi bu şekil üzerinde kalbin kısımlarını göstereyim arkadaşlar. Kulaklar ve karıncıkların arasında arkadaşlar turnike gibi böyle tek yönlü açılan kapakçıklarımız var. Bu kapakçıklar da ipliklerle karıncık duvarlarına bağlı. Tek yönünde bu şekilde açılabiliyor. Aynı zamanda damarların da içerisinde, atar damarların içerisinde yine bu turnike benzeri kapaklar var. Bunlar da tek yönlü açılıyor arkadaşlar. Şimdi bölümleri isterseniz bir görelim. Kalbin sağı solu bize göre terstir. Üst tarafta kulakçıklar var. Burası sol kulakçık. Küçük olan sol kulakçık. Onun altındaki de sol karıncık oluyor arkadaşlar. Karşı tarafı da sağ olacak. Tabii ki burası sağ karıncık. Üstü de sağ kulakçık olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sağı solu bize göre ters dedik. Şununla devam edelim. Kalbin dışında arkadaşlar, en dışında bir zar tabakası vardır. Bu zar tabakası perikart olarak geçer. Perikart tabakasıdır bu. Çift katlı bir zardır. İçerisinde de Kaygan bir sıvı vardır, perikart sıvısı. Bu perikart sıvısı kalbin atımları sırasında işte aşınmasını engeller, daha kolay kasar. Ortadaki tabaka miyokart tabakasıdır arkadaşlar. Burası kas tabakasıdır. Kalp kasından oluşur. Kasılmayı sağlayan tabaka budur. En içeride de bildiğiniz gibi kalbin içi kanla işte doluyor. Kan geliyor gidiyor. Yüksek basınçla geliyor gidiyor. Aşınma olabilir. Bu olmasın diye kaygan bir tabaka var içinde arkadaşlar. Endokart diyoruz biz buna. En içte endokart, onun üstünde miyokart, en dışta da perikart tabakası var. Şimdi şu damarların isimlerine bakalım. Sol kulakçığa akciğerlerde temizlenen kan gelir. Bunlar akciğer toplar damarlarıdır. Sağ akciğer, sol akciğerden temizlenen gelen kan buraya gelir, dolar. Burada ise vücudun altından ve üstünden gelen kirlenmiş olan kan burada gelir kalbe. Buraya da alt üst ana toplar damarlar diyoruz bu ikisine. Ortadan sol karıncıktan çıkan büyük atar damar aort atar damardır. Tüm vücuda temiz kanı pompalayan damar budur. Sağ karıncıktan çıkan damarlar ise akciğerlere kirli kanı temizlensin diye götürürler. Bunlar da akciğer atar damarlarıdır. Arkadaşlar mavi çizdiklerim kirli kan taşıyorlar. Kırmızı çizdiklerim temiz kan taşıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu tarafa vücutta kirlenen kan geliyor. Sağ kulakçığa doluyor. Sağ kulakçığa geldikten sonra buradaki üçlü kapakçıktan geçiyor. Bu üçlü kapakçığın adı triküspit kapakçık arkadaşlar. Tek yönlü açılıyor. Açıldı, karıncaya doldu kirli kan. Kirli kan buraya dolduktan sonra arkadaşlar karıncık kasıldığı zaman, şimdi buraya gelmişti buradan, karıncık kasıldığı zaman tekrar yukarı çıkamıyor kapakçıktan geçemediği için doğrudan akciğer atar damarlarına gidiyor arkadaşlar. Ve buradaki kapakçıklarda kalp kesintili pompaladığı için kanın geri damardan karıncaya düşmesini engelliyor. Bunlara biz yarım ay kapakçıkları diyoruz arkadaşlar. Karıncık kasıldığı zaman kan buraya çıkıyor, geri düşmüyor. Kapakçıklar onu tutuyor. Böyle merdiven çıkar gibi çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Akciğer toplar damarından gelen sol kulakçığa geliyor. Oradan sol karıncaya geçiyor. Yine tek yönlü ikili kapakçığımız. Buna biküspit diyoruz. Burada da yine karıncık kasıldığı zaman buradaki kalp iplikleri diğer karıncıkta olduğu gibi kalp iplikleri bu kapakçıkları tutuyorlar. Oraya geçirmiyor. Doğrudan aorta geçiriyor. Ve buradan bütün vücuda kan pompalanmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalbin sağ tarafında hep kirli kan var. Sol tarafında da hep temiz kan var arkadaşlar. Mavi ve kırmızı olarak bunları ayrı renklerde gösterdik. Peki nedir kirli kan? Kirli kan arkadaşlar oksijen oranına göre söylenir. Eğer oksijen oranı azalmışsa kanın biz buna kirli kan diyoruz. Kirli kanda oksijen az, karbondioksit fazladır.
Peki temiz kan? Temiz kan da bunun zıttıdır. Ki temiz kan zaten akciğerlerde temizleniyor. Akciğerlerden ne alıyoruz? Oksijen alıyoruz. İşte oksijeni fazla, nispeten karbondioksit çok çok az olan kana biz temiz kan diyoruz arkadaşlar. Bu ikisi gördüğünüz gibi kalpte kesinlikle birbirine karışmıyor. Solda temiz, sağda kirli. Bu duvar arkadaşlar, karıncık duvarı bu ikisini birbirinden ayırıyor. Bu duvarda arkadaşlar bazen delik olabiliyor. Kalbi delik diye duymuşsunuzdur. İşte kirli ve temiz kan karışabiliyor. Vücuda yeteri kadar oksijen gitmediği için ani bayılmalara falan sebep olabiliyor. Böyle bir rahatsızlık.